Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer kanala abone değilsen abone olup videoya like atman beni çok mutlu eder. Ayrıca neredeyse haftanın her günü canlı yayındayız. Akşam sekizden sonra YouTube'da canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlara da bekleriz. İyi seyirler. Maçın oyuncusu olmuşuz. Elimize vermişler hemen kupayı. Teşekkür ederim. Oyuncu menajeri bölümüne girelim. Evet, Chelsea işimiz yine zor. Ama farklı bir takım geliyor. Aa, ne var? Bu iş olmaz. Lille çok zor. Sheffield bir ihtimal. Ama Sheffield'a niye gideyim? Hull City'deyim zaten. Şimdi Southampton'ı yenme zamanı arkadaşlar. Kupada bizi elemişlerdi. Hiç de umursamamıştım biliyorsunuz ki. Artık ilk on birin yıldız ismiyiz. Puan durumunu hemen şöyle bir gözümüze atalım. Daha çok maç var. Daha altı maç var önümüzde. Lan ben yirmi maç sandım. otuz dördüncü haftada saldım ya. O dört hafta kazansaydık belki de şu anda ilk ikiden gitme şansımız vardı Premier Lig'e. Çok fena sattım orayı ya.
That speaks for itself in so many ways. A stadium bursting at the seams
Aşırı derecede enerjimiz düşük. İlk yarıdan maçı bitirmemiz lazım.
give it everything in their
Hemen golleri tık tık sıralayacağız arkadaşlar. Yolumuza devam edeceğiz.
even for a brief second.
Yine berbat bir zemin.
Warm welcome to the South Coast. We find ourselves
Aga çavuşu açsaydın şimdi ayıp olur diye açmadık çavuşu kanki.
here on the commentary gantry, and alongside me at the
Çavuşu açsak ooo derler adamın boyu bir on, çavuş elli santim oho. At araya, at araya, at araya. Adam adam adam.
City.
Geçmiş. Agüero'nun bir tane videosu var ya, golü kaçırınca oyuncuyla beraber oyundaki karakter böyle yapıyor. Onun gibi olduk biz de. Benim tipim yüzünden turnuvayı almamışlar. Ne alaka lan?
And here's how the lineup looks for Southampton.
Aferin Connolly. Al bunu tut amına ke. Hızlıca bitirmemiz lazım dedik. dört dakikada yediğimiz iki pozisyona bak.
Got his angles all wrong there. Over Stewart.
<laughs> Oğlum ben niye böyleyim lan? Bu maç <laughs> bütün üç maçta gireceğim pozisyona bir maçta girip hiçbirini atamadım.
And over it comes.
dört.
Contact with that
Benim karaktere bir şeyler oldu.
ideas. Another corner following on from the
İki kişi birden tutmaya başladı ha. O zaman beş. <laughs> Rovaşata'yı kaçırdık ama karavan rovaşata oldu ya. Tamam, ben burada kaydım. Ne güzel. Ben dinlenmeye geçtim. Bir topu ver, verin. Tamam. Bir daha koş.
Millwall.
Uzaktan değil bu sefer, yakından artık. Gol atmam lazım. Ananı. Oğlum çok kaçırdım ya.
Well, he's certainly weighed in with his fair share of goals this season, Derek. At times he's been rampant.
And he will certainly need to be tightly marked today. Otherwise, he could get another couple of goals to add to his tally.
Oh be!
Yes is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
Bam! Yok abi, radyo gibi kullanıyorum seni arkada oynayın.
Cleanly, and he times it perfectly.
En ofansif oyunumuzu oynadık herhalde bu sezonki. Ve sadece bir gol atabildik.
one nil it is.
İlk yarıdan üç sıfır yapıp simleyebilirdik oyunu. Yemin ederim Rival'da boşluk bulmak daha kolay ya.
Well, he stopped them in their tracks.
Abi de konu uzaktan şut değil. Normal olsa daha çok pozisyon bulurum. Onda problem yok da. Ah.
Oh, big chance.
Uzaktan şut bu.
Has been turned on its head. They have never And now
Şöyle boş yakalayamıyorum ki. Tam çizgiye bastım mı basmadım mı belli değil. Uzaktan şut mu değil mi onu bilmiyorum artık. Ceza sahası dışından mı içinden mi sayar. Ama ligde bir yirmi tane kırmızı kart yemişimdir. Ne yaptın kırmızı kartı? yirmi tane nedir ya? Gerçekte mi? Aga ne yapıyorsun sen? yirmi tane kırmızı kart nasıl yiyeceksin? Kaç maç yaptın? Mevkin neydi ki senin?
They can just get What can he do with it now?
Hayır, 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 hayır. Gereksiz bir gol yemeyelim. Benim bir sarı kart var, bir kırmızı. Gençler siz ne yapıyorsunuz ya?
Could be threatening. And he takes on the shot.
Aga şaka şaka forvet. Ha, yirmi tane kırmızın yoktur inşallah yine de. Daha kötü olur vallahi. Yok.
Firm looking pass.
Offside yok da ne yapıyorsunuz ya?
It should be.
Golü yemeseydik ilk yarı sonunda çıkardık oyundan.
Minimum of two added minutes.
Ay aleykümselam. Hoş geldin kanka. Nasılsın Yusuf'um? Araya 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 araya.
And the keeper more than equal to the task. Well, a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
Uf.
Really well. Fine save. And so that will be the last piece of
Kaç şut çektim lan bir ilk yarı?
Saint Mary.
İlk yarı on şut çektim. Takım on bir şut çekti. Abi bir gün bir haftalığına kırmızı kart yemiştim. Bir haftalığına ne ya? Hemen on pas yaptık şurada. İsveç'te sen bizi temsil ediyorsun lütfen. Aga geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ulan bu maç aşırı ofansif oldum ya.
So there it is.
Her bulduğumu atıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Line here.
Ceza sahası dışından doksana da yapıştırdık valla.
Ryan Manning. Well, I'm hearing there's been a goal in the black.
Bugün takım ofansif olarak iyi oynuyor ya. Müthiş boşluklar buluyorum. Yemeyelim, ben erkenden yedek kulübesine gitmek istiyorum ya.
Ben bir o topa dokunsam.
Well, this is better, but they need
Hayır. Aferin Pandur.
and getting across to stop it. Just wanted to get it out of there.
Oo, Allah razı olsun kardeşim. Connolly çok güzel kafa indirdi ya.
They could run onto it here.
Oy oy oy. Kontrol mükemmeldi. Dördüncü golümüzü attık. Bugün Gömen Show var.
Supply.
Baba bana bu kadar maç yeter. Ben değişiklik istiyorum. Dört gol atmışım zaten yeter.
Matches in the championship. This is one to look forward to live on E A T V.
Ama ben beşte falan yatıyorum. LoL oynuyoruz Gökhan bu ara verince biz de verdik.
The ball superbly. And the keeper more than equal.
Vay vay vay. Aynen burada bir saat ileri. Beyler dört gol atmışım, yorulduk yeteri kadar. Bize yeter bu kadar oyun. Siz devam edersiniz. altı bir yenmişiz. Vay vay vay. Connolly atmış, Mills atmış. Güzel galibiyet. Elinize ayağınıza sağlık çocuklar. Aa, topu aldım, evime götürüyorum. Hat-trick böyle bir şey arkadaşlar. Herkese nasip olmaz. Kendimizi övelim. Yatırımdan zarar yapmışız. Buradan kar yapmışız. Buradan zarar yapmışız. Buradan kar yapmışız. Buradan kar yapmışız. Abi hat-trick boş ver, ben bir maçta beş gol atmıştım. Helal kanka. F M ne zaman abi saldık uzun zaman. Daha salarız kanka ya. Hiç F M oynayasım yok. Hadi simüle, simüleler falan da var. on sekiz maçta on dört gol, dört, on iki gol, dört asist. Çok da iyi değil öyle ama neyse. Piyasa değerimiz elli altı buçuk milyon olmuş arkadaşlar. Abi takımın neydi? Antalyaspor'la başladık. Inter Miami'ye gittik. Inter Miami'den de Hull City'ye geldik. Ee, yüksek enerjiyle maça çıkıyoruz. Eyvah eyvah. Yine bu Soton maçı gibi ofansif oynarsa takım.
And he was a constant threat. He's in tremendous form.
Aa, Nugent, Nugent, Nugent. Nugent'ı biz nerede oynatıyorduk? Nerede oynatıyorduk F M'de Nugent'ı? Nugent hangi takımdaydı? Leicester'da mıydı? Aa, Nugent neredeydi? Ya Leicester'dan alıyorduk F M on dört on beş bandında, on altı bandında ya da Middlesbrough falandı. At abi, çok güzel pas. İyi deneme gerçekten. Aa, tamam.
What do you expect to see this time, Stuart?
Alırsın onu Connolly. Connolly götür onu. Connolly ah, Connolly ah.
They have to be favourites for the three points again today. Momentum here, but can
Ulan kaleci. Boş buldum mu vuracağım.
Many thanks, Alex.
Ulan ne top çevirdik, ne alan açtık takıma be.
Doherty with it. And scope for them to produce something exciting.
Çok güzel. Kafalık.
The delivery.
Kafalık. Kafa golü geldi.
one nil here.
<laughs> Aferin Abdülkadir. Alır. Abin geldi. Götüme çok elleme. Yayındayız burada. Ayıp ediyorsun ha.
Let's see this again.
Ama çok güzeldi. Böyle kafalık öyle bir geldi ki.
Into just the right area.
Ba.
Fairly simple finish in the end. It's a really good goal.
Ne oldu? Gömen açıldı ya reis son maçlarda. Çatır çutur gol asist, pozisyon bulmalar, uzaktan şut, yakından şut. Bir özgüvenimiz yerine geldi Hull'de tekrardan ha. Top dağılımına da dahil olunca daha iyi oldu sanki. Simon ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Ne gerek vardı? Ben tarafsızım bu olaylarda. Yani senin ülkenle alakalı bir şey olmayınca çok taraf olmanı gerektirecek bir şey yok ki bence de. Ama sonuç olarak olan sivillere oluyor her zaman olduğu gibi. Kimseye derdim yok, olan sivillere oluyor. Aynen öyle. Maalesef acı. Ya bizim hiçbir çıkarımız, bir avantajımız, bir şeyimiz yok. Bireysel anlamda. Ülkesel anlamda da savaşın bir çıkarı bizim gibi ülkelerde olmaz yani. Ancak ondan kazanacak ülkeler Amerika, ıvır zıvır ülkelerdir. Mermisini satar, silahını satar, tüfeğini satar, aracını satar. Kârına bakar. Aga ben buna vururum. Amın. <laughs> Reis ben sana dört hesaptan abone olup geliyorum. <laughs> dört hesaptan da izle videoları. <laughs> Adamsın, teşekkür ederim. Yani İsrail ürününü boykot ediyorsun. Tamam, güzel. Herkes boykot ederse Türkiye'de bir pazar oluşmaz. Çok bir önemli onlar için bilemem. Ticari kaygıdır. Her zaman önemlidir her ülke bence. Önemli olabilir ama aga bir, bir sal. Ama sonuç olarak elinde iPhone olup Mercedes arabana binip bunları yapıyorsan hiçbir önemi yok yani. Herkes çok rahat bir şekilde boykot yaptı Starbucks'a, ıvıra zıvıra, e, McDonald's'a. Çok güzel boykotlar geldi de Mercedes de destek verdi. Bayağı da para verdi hatta Mercedes. Kaç kişi Mercedes'ini yaktı? Kaç kişi Mercedes'in camını parçaladı, kullanılmaz hale getirdi yani. Çok anlamı olmuyor bazen. Ama her zaman ses getirir yani. Pazar payı varsa firmanın da özellikle.
Apologies to Alex for having to interrupt him. To confirm, Everton did find the net in that game, and they are seemingly cruising now, three nil in front.
Ama işte gücün neye yetiyorsa biraz.
To really get at the opposition here. Well, it came to nothing in the end.
The thrills and spills of championship action.
Pasa bastık da geç kaldık.
Join us for this one, live on E A T V.
Ya McDonald's Amerikan şirketi doğru. E, Starbucks sonuç olarak baktığın zaman Amerikan şirketi sözde ama Türkiye'deki bütün yatırımları Katarlılara ait. Yani Katar ve Arabistan e, arasında giden bir firma. Hatta galiba Birleşik Arap Emirlikleri'nin de payı var.
Still behind, but the pressure mounting.
E, böyle bir grup Alşaya, hatta grubun adı. Alşaya Grup yönetiyor Türkiye'sinin bütün organizasyonunu. E, yani sonuç olarak Müslüman adamlar bunu yapan. Sen onu bir boykotluyorsun. Ama boykot diyorsun işte, anladın mı?
twenty minutes.
Yani enteresan.
And someone has found the net at Goodison Park.
Ya Amerikan malı da şimdi franchising denilen bir olay var kankalar. Yani adam bir markayı yaratıyor kocaman Amerika'da. Starbucks, McDonald's, Burger King gibi.
As ever.
Sonra Türkiye'ye gelirken kendisi kurmuyor burada. Diyor ki ben isim hakkımı vereyim.
Chalobah.
Ben size malzemeleri de tedarik edeyim, yurt dışından tedarik edileni ya da yurt içinden olacaksa Türkiye'den. Ee, bunların ham maddelerini ben size sunayım. Siz adımı kullanıp dükkanı işletin diyor. Franchising oluyor bu da. Bu Starbucks e, tamamı Alşaya gruptu Türkiye'de. Araplar işletiyor yani. Katarlılar, Arap Emirlikleri ve e, Suudi Arabistan'da olmaları gerekiyor.
Piece of
Aynı şekilde şeyi e, McDonald's'ı bir ara Anadolu Grup yönetiyordu mesela. Şu an galiba Anadolu Grup sattı yakın zamanda. Ama bundan bir, bir sene, bir buçuk sene öncesine kadar, savaştan öncesine kadar hatta e, Anadolu Grup'taydı yani. Türk grubu sonuç olarak. Türk Holding'i. E, yani bu firmaları genelde zaten tamam temeli Amerika olabilir ama birçoğunun yönetimi Türklere ait.
Nugent. Barisic.
Ama boykot işte boyutuna göre kanka. Kimse Mercedes'i boykot edip de bir Mercedes'ini yakan ben görmedim.
Still pressing for an equaliser.
Bu arada kim ne yapmak istiyorsa yapsın. Bana ne? Herkesin kendi hakkı. Boykot etsin.
It needs an accurate cross.
Ama elinde iPhone olup da insanlara boykot niye etmiyorsunuz deyip Mercedes'ine binen insanlar komik duruyor sadece.
Messing around
O da oradan payına bakıyor. Diğer taraftan kaptığı etkileşime ya da orada gösterdiği performansa bakıyor biraz.
Tidy defensive play.
Anlayabiliyorum. Geldim kankiler, telefon çaldı da.
Crossed in there. Could still be dangerous.
Telefonla bir konuşmam gerekti. Gol yemeyelim, söverim.
Aman yarabbim.
Abi bazı adamlar Nokia'yı boykot, ed- boykot ediyor. Nokia Finlandiya değil miydi? Nokia Finlandiya'ydı herhalde de Nokia'nın boykot edilecek bir şey yok. Hala adamlar otuz üç on falan üretiyor amına koyayım. Nokia kullanan var mı?
Selam dostum, bir videonun da sonuna geldik. Eğer video sonuna kadar izlediysen, kanala hala abone değilsen abone olup like atıp bana destek olabilirsin. Destekleriniz benim için çok değerli. Neredeyse haftanın her günü YouTube'da canlı yayındayım. Akşam sekizden sonra canlı yayınlar başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.